sana bu mektubu bir gece yarısında yazıyorum. Azatlığın zirvesinde sohbet edilmiş yıldızlar. Zühre bir şarkı tutturmuş Babil'den kalan. Zavallı dünya habersiz. Zavallı dünya sağır. Bir Harut'ta Marut, bir de ben Derken kayıp gidiyor yıldızlardan birisi. Bir intikam fişeği gibi saplanıyor karanlığın karnına. Senin namına yıldızları kıskanıyorum. Kim bilir kaç ışık yılı uzakta öfkeyle kollarını çemriyor yalancı fecir. İmanım gibi biliyorum. Vakit asılmak vakti ve Taksim gazinolarında trahonlu şairler Mısra arıyorlar masaların altında Kanını içiyorlar bilmeden cennet atlarının Ben yurdumun en sert tütününden bir sigara yakıyorum Dumanı ciğerlerime değil iliklerime çekiyorum Ne kadar ürkek ceylan varsa Asya çöllerinde Doman iç yaylasında ne kadar dizginsiz at Başlıyorlar kılçal damarlarımda koşmaya Sıcak solukları yalarken anlımı Toynaklarını hissediyorum al yuvarlarında Sana bu mektubu evimin balkonundan yazıyorum Sağ elimi koyuyorum tam yüreğimin üstüne Çankaya yokuşunda söylediğimiz marşı duyuyorum. Ulu kayalar parçalanıyorlar beynimin bir yerinde. Bir yerinde demirden dağlar eriyor. Atlas yelkenli gemileri unutmuş birkaç levent, viski kokulu bulvarlarda yavaş yavaş ölüyor. İstediğin o seccadeyi hemen gönderiyorum üstünde Kabe resmi var ve anamın duaları. Ve bildiğin sebeplerden ben gelemiyorum. Yine biliyorsun ki sevmedim ülküden başkasını. Başı dumanlı dağları, dolunayı, ufukları. Bir de çankaya yokuşunda rüzgara tutulmuş saçlarını. Önce Allah sonra gelirim şahit. Sevgimi üç bin yıl sonra doğacak torunuma yolluyorum. Trahumlu şairler doğruluyorlar masaların altında. Parmakları fahişelerin karanlık saçlarında. Benim kalemimden kan değil, süt damlıyor. Geceler boyu böyle geleceği emsiriyorum kahrolayım Sevmedi mülküden başkasını Bir de seni çok seviyorum